Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bu arada oyun yayınları için de Twitch kanalımı takip edebilirsiniz. Bugün yüz otuz sekizi kesin olarak bilinen ama aslında daha fazla insanın hayatını kaybetmesine sebep olan cani seri katil Luis Garavito'dan bahsedeceğim. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz elli yedide Genova, Quindío, Kolombiya'da doğdu. Garavito'nun kendisinden başka küçük yedi kardeşi daha vardı. Babaları çocuklarına karşı çok sert ve saldırgan biriydi. Hem Luis'i hem de kardeşlerine kötü şeyler yapan baba aynı zamanda alkolikti. Annesinin nasıl biri olduğu tam olarak bilinmiyor. Ancak bir hayat kadını olduğu tahmin ediliyordu. Alkolik baba karısına da çok kötü davranıyordu. Garavito ileriki zamanlarda bir polis sorgusunda komşularından biri tarafından cinsel tacize uğradığı, bunlardan birinin babasının arkadaşı ve yerel bir eczane sahibi olduğunu da iddia edecekti. Ayrıca polis memurlarına babasının annesini hamileliğinin ileri evrelerindeyken bile pişmanlık duymadan itip kalktığını da ekleyecekti. Garavito daha çocukluğunda bir kuşun yaşamına son vermişti. Başka bir adam tarafından saldırıya uğradığında eşcinsel eğilimlerinin arttığını fark etti. Büyüdüğünde ve yetişkin filmlerle ilk kez karşılaştığında cinsel isteksizlik yaşadı. Garavito kardeşleri uyurken onları da rahatsız ettiğini itiraf etti. on altı yaşına geldiğinde yaşadığı kötü şeylere dayanamayan Garavito evden kaçmaya karar verdi. Bir çiftlikte yaşamaya başladı ve daha sonra mağaza memuru olarak bir süre hayatına devam etti. Ardından sokaklarda dini dua kartları satmaya başladı. Sık sık yer değiştirdi ve geçimini sağlamak için ufak tefek işler yaptı. Bu arada Teresa adında bekar bir anne olan bir kız arkadaşı da vardı. Onunla ve kız arkadaşının çocuğuyla düzenli giden bir ilişkisi vardı. Teresa ve Garavito'nun arkadaşlarına göre asabi olması dışında çok normal ve arkadaş canlısı birisiydi. Yetişkin olma yolunda ilerlerken iş aramak ve kendine bir hayat kurmak için farklı yerlere taşındı. Aynı zamanda babasının içki içtiğinde nasıl bir haline dönüştüğünü iyi gözlemlemiş, bu da onu çok düşmanca ve saldırgan biri haline getirmişti. Onu tanıyan insanlar saldırgan davranışı nedeniyle onu dışlıyordu. Bu şekilde geçen bir çocukluktan sonra Luis Garavito nasıl birine dönüşmüştü? Elbette bu korkunç travmaları olan biri cani bir seri katile dönüşecekti. Garavito cinayetlerine bin dokuz yüz doksan iki yılında başladı. Sık sık kılık değiştirerek erkekleri cezbediyordu. Rahip, çiftçi, evsiz, sokak satıcısı, yasa dışı madde satıcısı, yaşlı adam ve kumarbaz kılığına giriyordu. sekiz on altı yaşları arasındaki öksüz, köylü, evsiz gibi yoksul çocukları gündüz vakti kolay işler karşılığında para ödeme sözü verip bağımlı çocuklara yasa dışı madde temin ederek küçük hediyeler, para, şeker, rüşvet vererek kandırıyordu. Garavito bu çocuklara para teklif ettiğinde çocukların şüphelendiği zamanlar tabii ki oluyordu.
Bu nedenle oyunlarla ve küçük işlerle ilgilenen çocukları seçiyordu. Hatta yerel dükkanlardan meyve suyu veya kek almayı teklif ediyordu. Uzun yürüyüşler veya iş yapmak için meyve kasaları taşımak, sığırlara yardım etmek gibi işler karşılığında da para teklif ediyordu. Çocukları iş yaptırarak yormayı başarıyordu. Kendilerini yorgun ve savunmasız hissettiklerinde onları yüksek bitki ve bağların olduğu bölgelere götürüp işkence ediyor ve istismarda bulunduktan sonra yaşamlarına son veriyordu. bin dokuz yüz doksanlarda yaşanan Kolombiya çatışması hükümetin yoksul ve evsiz insanların ihmal etmesine, özellikle de yoksul ve evsiz çocukların kayıp vakalarının artmasına yol açarak yükselişteydi. Bu çocukların kayıp olduğunu bildirecek kimse olmadığı için Kasım bin dokuz yüz doksan sekize kadar bu kayboluşlar fark edilmedi. Bogota'dan kilometrelerce uzakta on dört beyaz çocuğun toplu mezarı keşfedildi. Adli soruşturmanın ardından erkeklerin yaşlarının sekiz ila on dört arasında olduğu tespit edildi. beş yıl sonra cansız bedenlerin bulunması bedenlerin teşhis edilmesini zorlaştırdı. Zamanla davada ilerlemek için mağdurların kimliklerini bulmak çok önemli bir hale geldi. Çocuklar ya fakir ya da yetim oldukları için diş tedavisi olamamışlardı. Bu yüzden polis diş eşleşmesi olmadan bir şey yapamadılar. Sonunda polise D N A analizi ve kemiklerden yeniden yüz yapılandırma olmak üzere iki seçenek kalmıştı. Adli tıp görevlileri kurbanları belirlemeye çalışırken daha fazla erkek çocuk kayboluyordu. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda Kolombiya Villavicencio'da piyango bileti satmaya giden onlu yaşlardaki John Ivan Sebogal isimli bir çocuk da kayboldu. Annesi Maria Lara ve kocası kayıp çocuklarını bildirmek için polise gittiler. Kolombiya'daki sıkıntılı durumun ortasında polis memurları büyük olasılıkla onları geri gönderirdi. Ancak artan çocuk kayıpları polis yetkililerinin davayı almasına sebep oldu. Bu süre zarfında davaya bakan savcı Fernando Aya bu kayıp rapordan haberdar oldu. altı aydan fazla bir süredir doğal olmayan sebeplerden hayatını kaybeden çocukların vakasını araştırıyordu. Öte yandan Kolombiya'nın ünlü adli yüz yapılandırmacısı Mario Leon Artunduaga polis memurlarına yardım ediyordu. Çocuklar sekiz on altı yaş aralığında oldukları için yüz yapıları tam olarak gelişmemişti. Yetişkin parametreleri çocuğun yüz parametrelerinden farklı olduğu için zorluklarla karşılaşıldı. Polis teoriler üretiyor ve ipuçlar üzerinde çalışıyordu. Teorilerden biri mezar yerlerinde bal mumu bulunduğundan beri faillerin bir tarikatın parçası olmalarıydı. Diğer bir teori ise bunun yasa dışı maddelere bağlı bir geri ödeme olduğuydu. Ancak teorilerin hiçbiri davaya yardımcı olmadı.
Quindio Genova'daki üç cinayeti araştıran bir müfettiş olan Aldemar Duran, cinayetlerin döngülerini yakından takip ediyor ve bu onu ülke çapındaki diğer çocuk vakalarıyla benzerliklere götürüyordu. Failin aynı kişi olabileceğine dair bir varsayımı vardı. bin dokuz yüz doksan bir ile doksan sekiz yılları arasında benzer suç kayıtlarını incelemeye başladı. Amacı eğer tek bir kişi ise onu bulabilmek. Bu sırada bir döngü keşfetti. Gömüldükleri yol suç mahallinde ve defin alanlarında bulunan kanıtlar, bedenlerin konumu, kurbanları bağlamak için kullanılan iplerin ve defin yerlerinde bulunan boş şişeler keşfedilen döngülerin bazılarıydı. Fiziksel kanıtların adli analizinden cinsel motivasyonlu bir seri katilin peşinde oldukları sonucuna varabildiler. Duran verilerin kanıtlarla katilin davranış biçimini tespit etmeye çalıştı. Ancak Kolombiya yetkilileri bir seri katilin psikolojik profilini oluşturmak için henüz o kadar uzman değillerdi. Bu da onların işlerini daha da zorlaştırıyordu. altı Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Narcederos'tan yaklaşık altmış kilometre uzaklıktaki Palmira'da daha fazla cansız beden bulundu. Davaya Carlos Hernan Herrera isminde başka bir dedektif atandı. Olay yerinde bulunan delillerden bazıları bir çift gözlük, bir çift ayakkabı, iç çamaşırı ve bir miktar para birimiydi. Kanıtlar yakından incelendiğinde ayakkabıların sol topuğu diğer çiftle tutarsız bir aşınmaya sahipti. Katilin yürürken sağ bacağını biraz döndürmesine neden olan bir aksaklığa sahip olduğu varsayılıyordu. Gözlüklerin yarısı yanmıştı. Bu bir yaralanmaya neden olmuş olabilir diye düşündüler. Gözlük reçetesi katilin kırk ile kırk beş yaşları arasında veya elli beş ile altmış yaşları arasında olabileceğini, yabancı para birimi ise katilin seyahat eden biri olduğunu ortaya çıkardı. Toplanan ve analiz edilen tüm kanıtlarla topallayan ortalama yüksekliği bir altmış üç bir altmış yedi metre olan ve yaşları kırk ile kırk beş veya elli beş ile altmış arasında olan gözlük takan bir adamı aradıklarını biliyorlardı. Ayrıca tercih ettiği aynı marka bir de içkisi vardı. Bu kriterlerle polis genç erkeklerin öldürüldüğü, faillerin kırk iki yaş üstü, boylarının bir altmış üç ile bir altmış yedi arasında olduğu ve cesetlerin bulunduğu bölgelerin daha önceki kayıtlarını araştırmaya başladı. Cansız bedenlerin bulunduğu bu bölgede faaliyet gösteren yaklaşık yirmi beş şüpheli vardı. Duran daha derin bir araştırma yapmak için Bogota'ya gitti. Birkaç gün süren yoğun araştırmalardan sonra bin dokuz yüz doksan altıda Tunya'da bir çocuk kurban vakasıyla karşılaştı. on iki yaşındaki Renald Delgado artık yaşamıyordu ve mezarlığa gömülmüştü. Aynı katilin Renald'ı da öldürdüğüne işaret eden diğer vakalarla aynı döngüye sahip bir görüntü vardı. Bir mağaza sahibi ve birkaç görgü tanığı Renald'ı yerel olmayan ve bilinmeyen bir adamla gördüğünü söyledi. Uygun delil olmadan sorgulanıp serbest bırakılan şüpheliler arasında Luis Garavito da vardı.
Bu süre zarfında Pereira'daki soruşturmalar olası bir şüpheliye yol açtı. Uzun süredir çocuk suçlu olan ve çocuklara karşı suçları bin dokuz yüz seksende başlayan Pedro Pablo Ramirez Garcia. kırk dört yaşındaydı, sağ bacağı topallıyordu, aynı boydaydı ve mezar alanlarında bulunanlara benzer bir şişede bal satarken bulunmuştu. bir Ekim bin dokuz yüz doksan yedide Pereira'da iki erkek çocuk daha kayboldu ve cansız bedenlerin işkence ve saldırı izleriyle bulunduğu fark edilmişti. Başka bir erkek çocuk Pedro'nun kendisine cinsel saldırıya teşebbüs ettiğini belirtmişti. Tüm bu iddialarla Pedro tutuklandı ve gözaltına alındı. Pedro suçlardan herhangi birini kabul etmeyi reddetti. Polis asıl katili yakaladıklarını düşünürken Bogota'da önceki cinayet davalarında olduğu gibi dört çocuk daha cinayete kurban gitti. Rusya, İngiltere ve A B D'de kullanılan tekniklerin yardımıyla yeniden yüz yapılandırma üzerinde çalışan Mario, dört kurbanın yüzlerini yeniden oluşturmayı başardı ve aileler de çocuklarını teşhis etti. Duran, Garavito'nun ailesine ulaşmayı başardı. Ondan şüpheleniyordu. Garavito'nun kız kardeşlerinden biri olan Esther Garavito ile görüştü. Garavito'nun geride bir şey bırakıp bırakmadığını sorduğunda kız kardeşi Garavito'nun ondan saklamasını istediği kişisel eşyalarıyla dolu bir çanta verdi. Çantada kağıtlar, fotoğraflar, defterler vardı ama o sırada nerede olduğunu gösteren hiçbir şey yoktu. Daha fazla araştırma yapan Duran, Garavito'nun Corinto'da reşit olmayanın birisinin öldürülmesiyle ilgili bir mahkeme tarafından müdahil olduğunu tespit etti. Ayrıca makbuzlardan birinin bir kadına para transferini gösterdiğini keşfetti. Duran bu kadını takip etti ve Garavito'nun saklaması için ona verdiği bir çantayı da buldu. Çantada kağıtlar, gazeteler, otobüs biletleri, resimler ve birkaç piyango bileti vardı. Bu piyango biletleri Ivan'ın sattığına benziyordu. Ayrıca Garavito'nun peşinde oldukları adam olduğuna dair güçlü bir şüpheye yol açan sentetik lifler, jiletler de vardı. Kömürleşmiş nesneler buldukları Palmira'da tıbbi müdahale gerektirecek bir süreçte Garavito'nun da kendini yakmış olması gerektiğini varsaydılar. Yanmış gözlüğün bulunma sebebi bu olabilirdi. Palmira çevresindeki tıbbi tesisleri araştırdılar. Ancak görünüşe göre onları ziyaret etmemiş, bunun yerine eczanede yaralarının tedavisi için altı saat boyunca Pereira'ya seyahat etmişti. Toplanan tüm kanıtlar, vaka notları ve raporlarla yapılan birçok analizden sonra Garavito'nun tüm senaryolarda yer aldığı ve aradıkları seri katil olduğu sonucuna vardılar. Müfettişler sonunda Garavito'yu bir yerde bulup tutukladılar ve sekiz saat süren bir sorguya aldılar. Bu da Garavito'nun hatalarını kabul etmeyi reddetmesi nedeniyle hiçbir sonuç vermedi. Sonunda deneyimli bir dedektif olan ve aynı zamanda Garavito'nun işlediği suçları kapsamlı bir şekilde araştıran Aldemar Duran'ı sorguya davet ettiler.
Garavito'nun işlediği suçları ayrıntılı bir şekilde anlattı. Bu da Garavito'nun suçları yeniden yaşamasını sağladı. Sonunda onu bir çöküşe götürdü. Luis Garavito polis memurlarına her şeyi tek tek itiraf etti. Suçları işlerken kendisini kötü bir ruh tarafından ele geçirilmiş gibi hissettiğini de söyledi. Ayrıca polise kurbanları gömdüğü tüm yerleri de gösterdi. Bu cani seri katilin ruhsal halini özetlemek gerekirse, Luis Garavito soruşturma sırasında kurbanlarına işkence yaptığında ve acı çektiklerini gördüğünde kendini güçlü ve kontrollü hissettiğini söyledi. Garavito'ya antisosyal kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Akıllı seri katil stereotipine de uyan biriydi. Gittiği yere herhangi bir şüphe uyandırmadan ustaca kılık değiştirebiliyordu. Kolombiya'daki agresif ve kaotik koşullar nedeniyle garip hareketleri şüphe uyandırmamıştı. Fakir çocukları çalıştırması normal karşılanmıştı. Garavito da kontrolcü bir kişiliğe sahip görünüyordu. Çünkü soruşturmada polise yardım ederek cezasının düşürülmesi gibi mükemmel sosyal yöntemleri kullanarak hedefine ulaşmıştı. Son ana kadar asla gerçek bir pişmanlık göstermedi. Dışarıdan çok arkadaş canlısı, tatlı dilli ve açık görünüyordu. Etrafındaki insanlara asla güvenmiyordu ve birisinin yemeğini zehirleyebileceği konusunda paranoyaktı. Sadece tamamen güvendiği insanlar tarafından teslim edilen yiyecekleri kabul ediyordu. Hapiste yerinin neresi olduğu halk tarafından asla bilinmiyor. Garavito yüz yetmiş iki cinayetle suçlandı ve bunlardan yüz otuz sekizinden suçlu ilan edildi. Böylece bin sekiz yüz elli üç yıl dokuz gün hapis cezasına çarptırıldı. Ancak Kolombiya yasasında sadece kırk yıl hapis cezası sınırı var. Bu yüzden cezası kısaltıldı. Ayrıca polisle işbirliği yaptığı için cezası yirmi iki yıla indirildi. Bu da kamuoyu tarafından tepki görmesine sebep oldu. Luis Garavito'nun iki bin yirmi bir yılında serbest bırakılması bekleniyordu. Ama kamuoyunun ciddi tepki göstermesi yasanın da değişmesine sebep oldu. Bu sayede maksimum kırk yıl olan hapis cezası altmış yıla çıkarıldı. Yani Luis Garavito için uygulanan yirmi iki yıl ceza da ortadan kalkmış oldu. Eğer kamuoyundan yeterince tepki gelmemiş olsaydı iki bin yirmi bir yılı itibariyle bu adam yeniden sokaklara dönecekti. Bu videoda Luis Garavito'yu izledik. Evet, Luis Garavito o kadar kötü bir adamdı ki ona ceza verecek bir yasa yoktu. Bu yasa bu yüzden onun için değişmişti. kırk yıl hapis cezası altmış yıla çıkartılmıştı. Yani Luis Garavito'nun içeriden çıkması için bir yirmi yıla daha ihtiyacı var. Tabii ki böyle bir adam için altmış yıl ceza yine çok az gözüküyor. Yani bu adama verilen bin sekiz yüz yıl ceza ancak bunun gerçek hakkıydı. Çünkü arada hayatını kaybeden yüz otuz sekiz insandan bahsediyoruz ve bunların hepsinin yaşı çok küçük. Garavito Kolombiya'da kötülüğün neredeyse gerçek simgesi denilebilecek bir insan. Bu video ile ilgili fikirlerinizi videonun altına görmek isterim. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.